<laughs> Bas şu an şarj Şu an alıyor. Gel bak, gel yeşilli. Görüyor O yeni mi evli? yeni evli, <laughs> Yeşilli! Hadi! Hadi! Adam yine ülevle, ülevle daha bitmedi daha. de gidip gitti. Yeşilli git alamıyor. Hadi! Ya ne oldu ya? Sen GEL oldu ben? Ne vurdun ya diyor? Ne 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 diyor? Seninle değil. Bu kadar Avrupa'ya gıyal. Gel gel. Gel, gel. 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 Gel.

<laughs> gel Ramazan gel. <laughs> gel Ramazan. Gel ciğerin. Sırayla ciğerin bu işler.